İnanılmaz bir matematik kullanıyor. Çok iyi yapıyormuş gibi rol yapıyorsun ya.
<laughs> Çok iyiymiş.
Anlamadım dedim yani bu kadar hani hiç kimsede görmediğim kadar ağır bir eli var. Benden önce gelir, defterini kalemini çıkartır böyle ya ulan birazcık daha dursaydın keşke falan. Buna karşı defans yapamıyorsun.
Çekim Arası Sohbetlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Yanımızda Burak Uğur var. Namı değer Bujin. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Burak Uğur'un mekanındayız. Burası Ortaköy Macfit'in üstünde Bujin, doğru mu?
Evet doğru. Ortaköy Mac burası. Bu lokasyonu yaklaşık 10 sene önce açtık. Ondan önce Etiler'deydi.
Kaç yılında kurdun burayı?
Bujin'i 2003 yılında kurduk. Düşüncesi 2002 yılında başladı. Nasıl bir yer yapalım, ne edelim, nasıl olsun.
Bujin ismi nereden geliyor?
Bujin feodal Japonya döneminde savaşçı anlamına gelen bir ifade.
2003 yılından önce ne yapıyordun? Yani burayı kurmadan önce.
Benim ailem Vücut Geliştirme Federasyonu'nun kurucularından Erol Uğur. 1981 senesinde kadın ve erkeğin ilk kez beraber hani girip üye olabildiği, antrenman yapabildiği fitness salonunu açmış. Vegas diye adı. O döneme kadar yani 2000 senesine kadar babam ben tamam ben artık daha yapmayacağım bu işi diyene kadar kendi aile yerimizde çalışmaya devam ettim. Antrenman yapmaya, ders vermeye.
Müsabakalığın var mı?
Var tabii. Ben hiçbir zaman bir dövüşçü olarak kariyer yapmadım ya da dövüşçü olarak sürekli hayatımı yaşamadım. Ben daha çok kendimi tarif ederken açıkçası dövüşçüyüm ya da eskiden dövüşçüyüm diye söylemiyorum. İşi ben sadece bir dövüşe hazırlanmak olarak bakmıyorum. Ben martial artistim, dövüşçü değilim. Yani bir savaş sanatları uzmanıyım ya da uzman olmaya çalışan bir savaş sanatçısıyım. Dövüşmek ve dövüşçü olmak başka bir durum, başka bir şey. Orada daha çok kendine dikkat etmen, biraz bencil olman, kendini düşünmen ve rakibini düşünmen lazım. Yani birazcık farklı yaşaman lazım hayatını ki başarılı olabilir. Niye böyle yapmadım, niye böyle düşünmüyorum dediğim noktada da benim için savaş sanatları önemli. Ha evet tabii ki birçok maç yaptım.
Kaç farklı alanda maç yaptın? Mesela Jiu-Jitsu yaptın.
Jiu-Jitsu yaptım.
Müsabık olarak.
Müsabık olarak yaptım.
Başka?
Brezilya'da. Amatör ve profesyonel olarak kickboks yaptım. Hatta kickboksta 2007 senesinde yaptığım bir başarılı maçtan dolayı 3 tane kontrat imzaladım. 3 maçlık K1 ile beraber. Ondan sonra yok mesela dövüşmedim etmedim ama 2007 senesinde bu K1 Network olacak Birol Topuz dediği zaman hani bunu yapacağız edeceğiz dediğinde o kadar uzun zaman kalmış işte. Bujin'i açmışım. Bujin'i açtıktan sonra hiç dövüşmemişim, etmemişim falan. Tabii orada bir an kendimi sorumlu hissettim. Hem kendime karşı ilk önce. Yani bunu yap bir kere daha. Hani burada ol. Bu çünkü kazanacağın, burada kazanacağın bu tecrübede, bu yolda kazanacağın tecrübeleri öğretirken de aktarabilir ve doğru geçirebilirsin diye maçı yapmıştım. Ve o da ilk maçımda K1'de yaptım. Ve onu da 55. 57. saniyede gene bir sol kroşe knockout'uyla kazanmıştım. Maçta çocuk da çok sert başlamıştı maça. Pataküte pataküte hemen bir şeyler yapmaya başladı ama hemen bir iki Çünkü mesela boksör yetiştiğim için ben hiç boks dövüşmedim ama ben boksör büyüdüm ve yetiştim.
Onun avantajını mı kullandın?
Evet, açıkçası onun avantajını kullandım. Böyle garip de bir açıyla vurduğum bir kroşem vardır benim, sol kroşem. Onu da vurdum orada ve evet kalkmadı sonra. O da çok güzel bir benim için anı. Benim hani dövüşmeyi bıraktığım artık zamanlarda 2007, hadi bir daha bir o zaman böyle bir maç geldi dövüşeyim. Biraz dediğim gibi sorumlu hissettim herkese karşı. İşte bir yer kurdum, o zaman bu yeri kurduysam dövüşeyim, bir kere daha böyle bir işte kupa alayım düşüncesi vardı tabii ama bunların altındaki hep işte aslında konu dövüşçü olarak ilerlemek değil aslında ya da maç kazanmak, dünya şampiyonu olmak.
Evet.
Bunlar başkalarının işleri ve çok tecrübeli ve çok başarılı olan zaten Türk sporcuları da var. Birçoğunu sen de tanıyorsun zaten. Ama ben burada şimdi daha çok
Öğretici kısmı sana daha mı cazip geldi?
hem o hem de savaş sanatlarını algılama ve bu yoldaki tecrübemi arttırmak, bilgimi arttırmak, farkındalığımı arttırmak adına yaptığım aslında verdiğim kararlardı bu dövüşme kararları. Dövüşçülük hayatı tabii, yani dövüşmek, dövüşe hazırlanmak veya her an bir maç olabilir, hazırlanma düşüncesini noktalamış oldum. O dönemden sonra sadece bu işin eğitimini vermek, hocalara eğitim vermek, öğrencilere eğitim vermek konusunda devam ettim çalışmaya.
Bujin'in özelliği nedir ki ben Instagram'da veya Facebook'ta herhangi bir ünlü sanatçıyı, herhangi bir ünlü mankeni Bujin'de idman yaparken görüyorum. Yani burası çok büyük bir yer değil.
Değil, evet.
Burası çok lüks bir yer değil.
Değil.
Peki buranın özelliği ne?
Buranın özelliği şöyle açıklayabilirim. Bujin'i kurarken ve burada hareket ederken gelenlere doğru şeyi öğretmek ve vakitlerini boşa harcamamalarını sağlamaya çalıştım her zaman. Bunu yaparken de bir şey satmaya çalışmadım hiç. Kendimi geliştirdim. Kendi sevdiğim veya inandığım şeyi öğrettim veya bir şey kullanıyorsam bunu kullanabilirsin dedim. Hiçbir şey satmadım. Ders bile satmadım yani. Sadece gelen insana doğru şeyi öğrettim ve dürüst oldum ona karşı. Burada tabii savaş sanatlarına olan benim araştırmam, konuyla ilgili ilgim olduğu için buradaki içeride oluşturduğumuz enerji de böyle oluştu. Yani buraya birisi geldiği zaman bir profesyonel dövüşçü olabilir, profesyonel iş yaşamında bir yönetici olabilir veya popüler bir isim olabilir. Hepsini aynı anda, aynı yerde ve yan yana görebilirsiniz ama tanımıyorsanız hiçbirisini birbirinden ayırt edemezsiniz. Tabii bunu şey yapmıyorum. Hani ben bunu böyle yapıyorum, olması gereken bu diye yapmıyorum. Ben böyleyim sadece. Sen böyle olmayabilirsin. Herkes burada iyi antrenman yapsın. Biz de mesela geldiğin zaman içeride bir köşede oturup konuşan, sohbet eden ya da başka bir işlerle uğraşan ya da vaktini boşa geçiren birisini göremezsin içeride. Görüyorsan da büyük ihtimal birkaç dakika sonra hocalardan biri ya da ben gidip ne yapıyorsun der mutlaka. Çünkü burada antrenman yapılmasını istiyoruz. Evet, tabii ki birçok öyle biliniyor. Hani ünlüler geliyor, ünlüler gidiyor gibi gözüküyor. Çünkü onlara geldiğinde doğrusunu öğretmeye çalışmak, doğru bir yola sokmak ve onların ihtiyaçları olan teknikleri veya ihtiyaçları olan bilgiyi onlara kazandırmak üzerine burada, evet, veya vücut yapısını burada bir vakit harcıyoruz.
Veya vücut yapısını.
Bu şeyi, samimiyeti de gördüğü zaman insanlar o zaman tabii ki birbirlerine söylüyorlar, ediyorlar. Döneme kadar böyle bir şey oluştu. Bir Kitle oluştu burada ama bunu hiçbir zaman ben birilerine ulaşarak ya da gelin burada antrenman yapın, şöyle yapın, böyle yapın diye açıkçası uğraşmadım ama gelen kişiye burada benim tek yaptığım şey doğruyu öğretmek, iyiyi öğretmek oldu. Konu hiçbir zaman benim için şey olmadı yani burası hani ünlü isimlerle dolsun diye değil. Tabii ki şey güzel yani iyi. Hani ben hiç umurumda değil demiyorum. Hepsini çok seviyorum. Çok sevdiğim evet ünlü arkadaşlarım, dostlarım var, öğrencilerim var. Hepsi öğrencim benim onların. Öyle bir şey de değilim açıkçası. Ne güzel, çok da mutluyum böyle isimlerin buraya gelip gitmesine ama önemli olan beni asıl mutlu eden şey onların hani buraya gelip benim yani bu de şunlar geliyor gibi bir şeyde bulunmam değil de böyle bir bana haz yaşatmaları değil de geldiklerinde gerçekten buradan başlayıp buraya çıktıklarını gördüğümüz zaman beraber yaşadığımız mutluluk bu iyi ki bu herkes için burada geçerli yani sadece bu şey isimler için değil ama tabii ünlü isimlerin gelip gidiyor olması da tabii ki bujin'e birazcık daha dışarıda bilinir, konuşulur, mutlaka getiriyordur.
Tabii ki.
Ben bunu mevzuyu çok böyle takip etmiyorum kim bizim hakkında ne demiş, ne etmiş diye ama tabii ki hani duyuyorum, görüyorum, insanlar söylüyor, ediyor. O da yani kötü bir şey değil benim için ama bunun peşinde de değilim tabii. Önemli olan benim için her zaman doğruyu söylemek, doğru hareket etmek, doğru eğitimi vermek, doğru antrenmanı yaptırmak. 2003 yılından beri bilfiil var bujin ve devam ediyor hala yani. Bujin'e benzeyen son 5 yıl içinde New York'ta neredeyse 20 tane yer açıldı. 5 yılda. Türkiye'de de mesela İstanbul'da daha çok tabii. Birileri bir yerlere açmadan mutlaka bir ziyarete gelmiştir buraya veya biz bilmeden de ziyarete gelmiştir. Ama bana söyleyip gelenlere ben her türlü zaten yardımcı oluyorum. Ama şimdi mesela dünya bu işe döndü. Gene hep Amerika diyorum. Amerika'da biz çünkü spor konusunda biraz Amerika'yı takiben Türkiye'de hareket ettiğimiz için hani evet doğru, çünkü orada hani yeni etkinlikler, yeni tip dersler, şunlar hep oradan çünkü daha çok türüyor.
Ama bütün dünya Amerika'yı takip ediyor.
Ben bu işi dediğim gibi açarken Amerika'da buna benzer yerler vardı 2003 yılında bile. Ama son 5 yıl içinde açılan bazı yerler tıpkı buraya benziyor mesela. Aynı tip ders ve ders verme tipini bile bizde aynı yapıyorlar. Bazıları çok iyi arkadaşım. Los Angeles'ta mesela çok iyi bir gym var, Box and Burn.
Neresi?
Tony Jeffries'in yeri Los Angeles'ın bir numaralı yeri.
Evet, biliyorum.
Mesela onlar da bizim gibi dışarıya açık hocalık eğitimleri veriyorlar. Biz de eğitim veriyoruz. Nasıl burada ders veriyoruz adı altında. Çünkü kendimize ait bir öğretim eğitim sistemimiz var. Bunu öğretmek için 4 sene önce bir eğitim başlattık. Herkese açık, insanlar gelip bizden tabii sertifikalarını alabiliyorlar.
Sertifika alıyorlar.
Bu bir seminer, bir eğitim sertifikası, bir seminere katılım sertifikası veriyoruz. Mesela verdiğimiz o eğitimin içeriği de çok benziyor neredeyse. Bunlar da bu işi öğretmek, boks ve fitness'ı beraber öğretmek. Yani bu işi bir sporcu yetiştirmek, milli takıma sporcu yetiştirmek için değil verdiğimiz mesela şey eğitim.
Yok, aynen.
Bizim verdiğimiz, biz 2 günlük bir eğitim veriyoruz ve biz bu dersi nasıl verebilirsin, bu nasıl farklı çalıştırabilirsin, nasıl bu işte yaptığımız reaktif ellik tutma, bunu nasıl yapabilirsin? Açıkçası bununla alakalı bir eğitim veriyoruz. Bunu da işte yıllar önce benim tanıştığım, 2011 yılında tanışmıştım galiba. Barry Robinson bir boks hocamız vardı. Million Styles Boxing'in yaratıcısı.
Ben o dönemler onunla tanıştığımda yıllarca hep onunla çalışa çalışa onun sistemini öğrenip sonra kendim tabii bir şeyler ekleyerek, katarak bu işi geliştirip bu forma, eğitimi verebileceğim forma veya ders verirken kullanabileceğim forma dönüştürmüş oldum. Bu tabii çok uzun, meşakkatli bir yoldu ama şu an tabii elimde evet hazır bir eğitim sistemi, bu dersin nasıl verilmesi gerektiğiyle ilgili bir manuel var. Bu da tabii bu eğitimleri vermemize veya içerideki ekibin gerçekten dünya standartlarında bir ekip olmasına aslında yardımcı oldu.
Gökhan Saki için ne diyorsun?
Gökhan Saki bence gelmiş geçmiş en iyi kickboksçulardan bir tanesi. Örnek vermek gerekirse mesela çok eskilerden başlayayım. Çok iyi kickboksçular vardı eskiden. Benny Urgudez mesela. Herkes bilmez Benny Urgudez'i ama bir girip bakmanızı tavsiye ederim yani. Ama Benny Urgudez de işte yıllar sonra bir Taylandlıyla yaptığı maçı böyle dakikalarca anlattığı olmuştur. Ben böyle sert tekme atan bir rakiple hayatımda karşılaşmadım diye. Daha sonradan işte rahmetli mesela Ramon Dekker, Rob Kaman, bunlar mesela işte Gökhan Saki'nin aslında ne kadar bugüne iyi geldiğinin önemli noktası Ramon Dekker özellikle. Hollanda'nın Thai boksu, Muay Thai yani birazcık modernize edip farklılaştırıp Thai boks temelli hareket, iyi bir boks altyapısı, bunları birleştirmesi sonucunda Hollanda farklı bir akım aslında çıktı. Ve o tip işte ondan sonra K1'de mesela yapılan işte Modified Rules dedikleri, dirsek yok, clinch fazla yok, sarılmak fazla yok ama diz vurabiliyorsun işte, her türlü yumruk ve tekme atabiliyorsun. Bu konular Gökhan Saki'nin aslında neden bu kadar iyi olduğunu gösteriyor. Çünkü o oralardan geldi, onlarla antrenman yaptı, onlarla çalıştı.
Evet.
Bunun yanı sıra yetenekli de birisi. İnanılmaz bir hızı ve düşüncesi var. Çok doğru kararlar, anlık kararları çok hızlı bir şekilde hemen hayata geçirebiliyor. Yani bu tabii belli özellikleri var. Yani antrenman yaparak Gökhan Saki gibi olabilirsin ama Gökhan Saki'nin antrenmanın ötesinde bir farklı özellikleri daha var işte.
O da aslında sonradan kazanılmayan ve onun doğuştan gelen yetenekleri.
Evet, yani bu doğuştan gelen bir yetenek. Gerçekten öyle. Baktığınız zaman da zaten yaptığı maçlar, maç sırasındaki hareketlerinin hedefe ulaşma verileri inanılmaz üst düzeyde. Bence yani çok iyi, gene çok iyi kickboksçular var aslında Türkiye. Yani eskiden mesela işte yine menajerliğim zamanında yapmış Birol Topuz çok iyi bir kickboksçudur. Serkan Yavuz mesela, Apache Serkan diyebilir. Serkan Yılmaz, o da K1'de mesela Japonya'da dövüşmüş birisidir. Adem Bozkurt, Hünkar Kılıç var, Mücahit Kulak var, Kenan var, İsmail var. Yani bunlar aslında unuttuğum bazı arkadaşlarımız da olabilir, kusura bakmasınlar ama çok iyi kickboksçular var.
Evet. Evet, çok iyi dövüşçüler var.
Ama Gökhan Saki gerçekten farklı bir noktada.
Peki sence Gökhan Saki'nin UFC'ye girmesi bir hata mıydı?
Yani bence hata değildi. Her bu noktaya Gökhan Saki seviyesine gelmiş her kişiye bu teklif gelebilir çünkü Gökhan Saki çok iyi bir isim. UFC için de bence çok iyi oldu bu ama tabii belki dövüşçülük hayatının birazcık son dönemlerine doğru denk geldiği için belki Devam ettirme konusunda sorunlar yaşamış tabii ki olabilir ama tabii bu onun kararı. Devam etseydi, şey yapsaydı, çalışsaydı ben kesinlikle iyi şeyler yapacağını düşünüyordum ama kafes tabii, oktagon, o sekizgen ring algısı çok oraya göre yıllarca çok çalışmamış. Hani adımları, şeyleri, Gökhan Saki'nin ringdeki hareketlerini analiz ettiğiniz zaman inanılmaz bir matematik kullanıyor. Her adımını biliyor, nereye gideceğini, ne yapacağını. İçgüdüsel olarak bunu zaten geliştirmiş. Sekizgen ring öyle bir şey değil, kafes öyle bir şey değil. Orada da birazcık vakit geçirebilseydi, sakatlıkları aslında izin verseydi ben çok etkili birisi olacağını düşünüyordum. Çünkü hem jiu-jitsu ve güreşi çok gelişmeye başlamıştı. İyi defanslar yapıyordu ve iyi mücadele ediyordu. Hem de doğru yerde başladı, doğru bir maç yaptı, doğru iyi bir şekilde kazandı. Her ne kadar tam o son knockout vuruşunu yaptığında şey bir pozisyonda değilse de, çünkü doğru bir pozisyonda değildi. Dümdüz sırtı yapışmış ve bir tane <laughs> yumruk attı. İşte tabii bu hani aynen yumruk attı.
O kadar olsun ama.
Şey bir pozisyonda değildi, bir dövüş pozisyonunda değildi. Ama işte o kadar bu tip açıkları görüp tepki verip hızlı hareket edebiliyor ki buna karşı defans yapamıyorsun. İşte onun sonucunda çok güzel bir maç kazandı. Durmak lazım.
Peki şu anda benim tahminim Glory'e hazırlanıyor tekrar.
Konuşmadım son neler yapacak, ne edecek diye ama sanırım öyle bir haber duydum ben de çevremden.
Nasıl olur sence onun tekrar Glory'de çıkıp dövüşmesi?
Yani ben açıkçası Gökhan Saki bir daha ringde kickboks yaparken görmeyi çok isterim. Çok büyük de keyif alırım. Çok da izleyicisinin olacağını açıkçası düşünüyorum. Çünkü evet gene çok iyi dövüşler var Glory'de ama böyle şey bir isim. Glory'de hani böyle popüler olmuş ve sevilen bir isim ve bu kadar teknik ve maçından keyif alınan bir isim açıkçası yok. Herkes çok tek düze bence.
Doğru.
Gökhan Saki bence çok özel bir isimdi ve eğer geri dönüp bir maç yaparsa mutlaka çok güzel olur ve çok keyif alırız diye düşünüyorum. Evet.
Avni Yıldırım'a ne diyorsun? Nasıl bir dövüşçü sence?
Avni çok çalışkan bir dövüşçü. Önce onu söyleyeyim. Tabii ki çok uzun ve zor aslında yollardan geçti Avni. İyi ve çalışkan, disiplinli bir dövüşçü. Yani sporcu olarak öyle. Nasıl bir dövüşçü olduğunu aslında tam olarak gelirsek, Avni şu an gelişme sürecinde olan aslında bir dövüşçü. Çünkü Avni ilk boksa başladığı yıllardan itibaren hep gelişmeye devam etti. Farklı farklı maçlar yaptı. Farklı farklı hocalar çalıştı. Gelişmeye devam ediyor diyorum çünkü son 1,5-2 senedir Joel Diaz diye çok kaliteli, çok iyi bir hocayla beraber çalışıyor. Ondan önce de farklıydı, şimdi de farklı. Çok iyi antrenman yapıyor, çok iyi çalışıyor. O yüzden gelişme sürecinde diyorum. Zaten bir sporcunun, dövüşçünün mutlaka sürekli gelişme sürecinde bu eğriyi sürekli yukarıya doğru götürmesi lazım. Ama Avni için dediğim gibi yani Almanya'da da farklı hocalarla çalıştığı oldu.
Evet.
Amerika'da da farklı hocalarla çalıştığı oldu. Bu çalıştığı hoca, ben çok sevdim Joel Diaz'ı. İyi de kendisiyle anlaştık. En son kampta da beraberdik. Orada da iyi çalıştı, çok iyi antrenmanlar yaptı.
Avni'nin teknik olarak, boksör olarak en öne çıkan özelliği nedir?
Avni'nin öne çıkaran en büyük özelliği dayanıklı olması.
Dayanıklı ve kondisyonu gerçekten iyi. Tabii bunu son maç için söylemiyorum. Bir önce yaptığı mesela maç için söylüyorum. Dayanıklı ve kondisyonu gerçekten iyiydi. Son maçta bir önceki maçında gene WBC kemeri için Anthony Dirrell'le çıktığı maçta mesela gerçekten güzel ve iyi bir maç yaptı.
Hakkını yendiğini düşünüyor musun Anthony Dirrell maçında?
Yani benle beraber oradaki spor danışmanları, basından kişiler, hakemler, birçok kişi düşünüyor. Ama tabii orada işte Amerika'dasın,
Lobiler farklı.
lobiler, masa hakemleri, şunlar bunlar deyince 10. roundda durdurdukları roundu bile karşı tarafa veriyorlar. Yani çok güzel bir şey var orada.
Evet.
Kuralına uygun bir oyun var. Bir oyun evet yapıldı, hakkı yenildi ama kuralına uygun hakkını yedikleri için orada bir şey diyemediler.
Yani bir şey dedirtmeyeceksin orada, doğru mu?
Tabii yani tabii knockout etmek lazım.
Yatıracaksın, o zaman kimse bir şey diyemeyecek.
Ha ama knockout etmesine aslında gerek kalmayacak kadar puan üstünlüğü de var. Maçı tekrar, yani çok izledim maçı tekrar tekrar.
Evet. Evet.
Gerçekten puan üstünlüğü de var ama işte bu noktada maalesef karşısında da bir hani eski şampiyon ve ismi iyi birisi olunca tabii ki bir Türkiye orada çıkıp vermiyorlar. Orada hakkı yendi ama hakkının yendiğini zaten WBC tamam hani bu böyle karar verildi ama biz sana tekrar bu şansı vereceğiz dedi ve verdi.
Evet. Canelo maçını verdi.
Evet ve Canelo maçı.
Peki Canelo maçın için ne diyorsun?
Canelo maçı büyük bir aslında şey, piyango. Öyle durumlar gelişti ki Anthony Dirrell çıktı. Benavidez bir madde kullanımı yüzünden kemeri elinden kaybetti. Ve Avni ikinci sırada, Canelo da kemeri istiyor. WBC'de dedi ki sen o zaman Avni Yıldırım'la dövüşmek zorundasın.
Evet.
Yani bu durum oluştu. Canelo da tabii ki dövüşürüm dedi. Ondan sonra bu ama tabii bu işler böyle şekilde oluşup Avni'ye maç haberi geldiğinde sanırım 45-50 gün falan vardı. Hem 2 senedir bazı sakatlıklar ve ameliyatlar geçirmiş birisi, hem 2 senedir dövüşmemiş birisi. Ne diyorsunuz ki sen 50 gün sonra öyle dövüşeceksin? Avni de elinden çıkıp elinden geleni yaptı. Tabii ki daha hani herkes mesaj attı bana ya daha şey dursaydı etseydi ama tabii gerçi ben daha fazla bekliyordum. Çünkü kamp çok iyi geçmişti. Kampta neredeyse Canelo kadar iyi sparring partnerleri vardı ve yani inanın şey içlerinden geçiyordu. Çok iyiydi.
Maçta insanlar memnun olmadı Canelo'ya karşı dövüşmesi, yani dövüş tarzından.
Evet. Evet. Yani tabii ki ben de memnun olmadım. Avni de kendisi de memnun değil ama bu maç yapılmak zorunda. Yani yapmak zorundasın. Sana bu maç geldiği zaman bakmazsın 45 günüm var, 50 günüm var, çok yani hiç maç yapmamışım demezsin ve bu maçı çıkıp yaparsın. Orada biraz yani durmaya çalıştı ve hani kontrol edebilir miyim, biraz devam edebilir miyim diye aslında şey yaptı. Baktı biraz tarttı, bir 2-3 round tartarak kendini yormak istemiyordu. Çünkü yeterli bir hazırlık süreci geçirmedi. Her ne kadar kamp iyi de geçmiş olsa normalde 3-3,5 ay, 4 ay kadar önce bu işler imzalanır edilir, işte söylenir. Ama Avni elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Ben en azından oraya çıkmaya hak kazandı ve çıktı. 3 round orada durdu. Evet, ters bir yumruk aldı. Gene belki hep o Hani yapmamasını istediğimiz, yani öyle durma şöyle durma diyorsunuz ama işte oraya çıktığın zaman o dışarıdan konuşmak çok kolay her zaman.
Peki sence Avni'nin maç planı neydi?
Maç planı dayanmaktı. Yani dayanmaktı. Orada hani kötü bir yumruk almayarak yapabildiği kadar maç tecrübesi elde etmekti aslında. Sonuçta Avni de biliyordu oraya çıkarken Canelo'nun karşısına çıkacağım. Ben hani çok büyük bir isim. Ben burada iyi bir maç yapayım ve maç tecrübesi kazanayım. Ama elimden geleni de ardıma koymayayım diye mutlaka düşünüyordu zaten. Ve böyle de çıktı.
Çok sert yumruklar aldığı için bıraktı.
Evet, özellikle Canelo'nun orada hazırlanıp vurduğu bir iki, yani sol sağ direği, sağ direk çok net bir şekilde oturdu. Geri döndüğünde de köşede doğru cevaplar veremediği için hocanın verdiği karar da doğru. Hani iyi bir cevap alamadı. İyi bir cevap alsa bile belki o şeyi yani devam etmesinin daha kötü olacağını düşündü ve maçtan çekmek istedi. Ama o oraya kadar bence durdu ve tarttı. Hani nereden ne yapabilirim, ne edebilirim, kendimi de çok fazla yormayayım. Çünkü adam zaten 3-4 ay önce bir maç yapmış. Çok sıcak bir şekilde gelmiş. Ben de uzun süredir dövüşmüyorum birazcık. Konuyu çünkü oradaki atmosferi algılaması, ringi tekrar algılaması, karşısında Canelo var, orada büyük bir baskı var. Durmaya çalıştı açıkçası. Hani birazcık da ben bir şeyler daha, evet herkes gibi herkes bir şey bekliyor ama bu profesyonel bir iş, günün sonunda o maçı yapması gerekiyordu. Çıktı ve bence yapabileceği en iyisini yaptı. Şeylere, eldeki verilere baktığın zaman ben kötü olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki herkes kazanmasını ister veya herkes birazcık daha dursaydı diyor.
Tabii.
Evet ama işte
Gel bir de yani geç karşısına sen durum dersin.
evet yani böyle tabii ki hepimiz diyoruz. Ben de diyorum ya ulan birazcık daha dursaydın keşke falan ama işte öyle olmuyor oraya çıktığınız zaman. Canelo da tabii şu an boks dünyasında zirvede. Özellikle Floyd Mayweather'a karşı yaptığı maçtan sonra, o maçı kaybettikten sonra çok gelişti. Onun öncesi, Floyd'dan önceki Canelo ile şu anki Canelo arasında dağlar kadar fark var. Şu an tamamen bütün potansiyelini kullanıyor. Tüm özelliklerine göre bir dövüş mantığı, stratejisi ve taktiği geliştirmiş ve bunu çok iyi bir şekilde icra edebiliyor. Yani Canelo'yu şu an yenebilecek boksör yok gibi görüyorum ben.
İlk ünlü kimdi buraya? Açtıktan sonra gelen ilk ünlü kimdi?
Kenan abiydi galiba. Kenan İmirzalıoğlu.
Kenan İmirzalıoğlu.
Evet.
Peki bir tavsiye üzerine mi gelmişti? Nasıl gelmişti?
O bir Rasim'le isimli bir dostumuz vardı ortak. Onunla beraber ziyarete gelmişlerdi. Hani antrenman yapalım, çalışalım diye oturup konuşmuştuk. Daha sonra hani çok böyle bir antrenman ve zamanımız geçmedi onunla ama çok yoğun. Çünkü hep çok yoğun birisiydi o. Ama hani ilk şimdi aklıma gelen o oldu. Hani beraber ziyarete geldiklerinde 2004 gibiydi galiba. O oldu.
Kerem Bursin nasıldır?
Kerem çok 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 disiplinli, çok dayanıklı bir çocuk ve antrenman yapmayı aşırı seviyor. Sporu çok seviyor. Ona göre yaşıyor. Ona göre hep plan program yapıyor. Kerem'e her zaman ders vermeyi çok sevmişimdir. Yetenekli de birisi ve severek yapıyor, her şeyden önemlisi. Ve çok hani karar verdiği zaman çok çalışıyor. Buraya hani ben antrenman yaptığımız dönemlerde benden önce gelir. Defterini kalemini çıkartır, böyle ne Antrenman göndermiştim ben ona. Yazar çizer böyle şunu yapacağım, bunu yapacağım. Antrenman biter. Her şeyini planlar, programlar böyle. Yani çok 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 disiplinli.
Amerikan disiplini diyebilir miyiz?
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani şimdi ismini vermeyeceğim. Benim bir arkadaşımla beraber bir fotoğrafları var. <laughs> Arkadaşım dövüşçü.
Evet.
<laughs> Hani böyle tanımayan birisi baksa Kerem Bursin'i dövüşçü, yanındakini de <laughs> normal bir insan sanır.
Heh.
Yani Kerem Bursin tıkır tıkır böyle define olmuş, sert duruyor.
Öyle. Öyle. Öyle hep öyle.
Hani bizimki de durmuş ama yani anlayamazsın hangisi dövüşçü.
Öyle gerçekten öyle.
Peki Barış Arduç?
Barış Arduç da şey gibi, bir kere Barış'ın hiç kimsede görmediğim kadar ağır bir eli var. İnanılmaz yani, bir ağır bağır siklet bir boksör gibi bir sağ direk vuruyor. Sağ dirseğinde ufak bir sakatlık vardır zaten, sebebi Barış'tır. İnanılmaz eli ağır. Bir de o da şey gibi, Gökhan Saki gibi mesela, özel birisi. Özel bir çocuk mesela.
Yani aslında dövüşe yatkın bir insan mı?
Şey, ben bir 4 ay versinler herkesin karşısına hazırlayıp çıkartabilirim.
O kadar yani.
Çok şey. Çok şey yani. Düşüncesi, anlık mesela hareket ve kararları dövüşebilecek durumda kapasitede. Özel mesela onun da şey, özel dememdeki sebep yetenekli mesela. Hani gerçekten yetenekli. Bayağı Barış'ı izlediğiniz zaman şey, profesyonel boksör gibi çalışabiliyor.
Peki sana geldiğinde hiç mi bilmiyordu yoksa biraz bilip mi geldi?
Bana geldiğinde bilmiyordu hiç.
Yani sıfırdan sen öğrettin.
Hiç bilmiyordu.
Kerem Bursin sana geldiğinde biliyor muydu?
Yok, boks bilmiyordu o da.
O da bilmiyordu.
Boks bilmiyordu.
Burcu Esmersoy sence nasıl bir öğrenci?
Burcu benim çok eski bir öğrencim. Yani çok 15-20 yıllık tanıdığımdır belki. Çok çok antrenman yaptırdım, çok ders verdim. Çok da o da yaptığı şeyi çok seven, işi çok seven birisi.
Hırslı mıdır?
Evet, çok hırslıdır. Antrenmanda çok hırslıdır. Şimdi çok sevdiğimiz iki hoca kardeşimiz de antrenman yapıyor. Başka bir yerde çalışıyor zaten. Ama yaptığı şeyi keyifle yapan, iyi yapmaya çalışan, doğru yapmaya çalışan birisidir. Yani severim.
Çok yeni Antalya Gloria'ya gittin. Orada Çağla Şikel'le bir program yaptınız.
Evet.
Çağla Şikel nasıl bir öğrencidir?
Çağla Şikel de eğer hani mesleği bu olmasaymış dövüşçü olabilir şeyde, potansiyelde. Bu kadar disiplinli antrenman yapan, çalışan, kendini veren, daha iyi olmak isteyen kişi çok fazla görmedim. Herkes çünkü bir şeyler yapmak istiyor. Herkes bir yerlere gelmek, bir şeyler yapmak istiyor ama o bunun için hem çok çalışıyor hem ekstra da antrenman yapıyor. Yani buraya mesela gelmediği zamanlarda bile antrenman programları istiyor. Neyi neyle yapayım, nasıl yapayım. Evde kendi başına antrenman yapıyor mesela. Yani takip ediyor buradaki yaptığı şeyleri. Çok vakit harcıyor. Tabii o da büyük bir açıkçası keyif aldı. Bu konunun hem psikolojik hem de fiziksel olarak çok aslında ona iyi geldiğinin de farkında. Bunu da gördü. Gördüğü için de çok iyi antrenman yapıyor ve çok yetenekli.
Peki hocam şeyi sorayım. Hiç geldi, antrenmanlara başladınız. Hiç umudun yok ama acayip bir şey kaydetti. Böyle dedin ki ya baksana ya fena oldu falan. Var mı öyle birisi aklında?
Yani Ezgi gelmişti, ezgimola.
ezgimola.
Hani ben yani herhalde <laughs>
<laughs> Ne oldu ilk gördün?
ben dedim şey yani Öylesine geldi, çok çalışmayacak, etmeyecek falan filan zannetmiştim ama birkaç antrenman yaptırdım ona. Abi inanılmaz bir mesela yetenek çıktı ondan. Çok güzel boks yaptı, çok güzel yumrukları çok iyiydi. Dedim herhalde şey yani oyunculuktan dolayı ya kopyalıyorsun, çok iyi yapıyormuş gibi rol yapıyorsun ya.
Beden hareketlerini. <laughs> Çok iyiymiş.
Anlamadım dedim yani bu kadar hani iyi olmasını. O mesele beni ufak öyle bir şey yaşatmıştı bana <laughs> şok. O sonra o dönem güzel antrenman yaptık bayağı.
Ufak çaplı şok.
Bu aralar pek gelmiyor ama ara ara şey yapıyoruz, mesajlaşıyoruz, konuşuyoruz bazen.
Hiç de öyle hani Ezgi Mola'dan da böyle bir boks yapan falan böyle bir şey canlanmadı gözümde ama demek ki ters köşe.
Ya işte ben de hani ben de herhalde geldi ama herhalde yapmayacak etmeyecek falan diye düşünmüştüm ama o kadar iyi antrenman yaptı, o kadar iyi şey yaptı ki dönem. Yani ilk geldiği gün gerçi yani çok çok yetenekli çünkü gösterdiğim her şeyi iyi yapmıştı. O beni birazcık şaşırtmıştı yani.
Çalışmak yeteneği yener mi?
<laughs> Bence yener.
Öyle mi?
Bence yener. Yani çalışmak yeteneği yener. Yeteneğin tabii ki bazı noktalarda öne çıktığı ve seni yendiği tabii ki oluyor. Ama onun da arkasına hemen bakıyorsun, çalışarak bu yeteneğini destekleyebiliyorsun.
Dövüş sporlarında çalışmak bence bir adım öne geçmek. Çünkü yani ringe çıkıyorsun, istediğin kadar yetenekli ol ama düşündüğünü uygulamıyorsan.
Tabii. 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 Boks dünyasında bunun en büyük örneklerinden birisi Floyd Mayweather. Müthiş bir yetenek. Bu iş için doğmuş. Ama bazı egzersiz düzenleri ve bazı antrenman planları var. Onları hiç sektirmeden yapıyor. Reaktif ellik çalışması, işte torbada yaptığı antrenman. Mesela şeyde gördüğümüz, basın toplantılarında gördüğümüz, basına açık antrenmanlarda gördüğümüz antrenmanların hepsi onun kendi antrenmanları aslında. Görmediğimiz tek şey sparringleri. Sparringlerini göstermiyorlar tabii.
Evet, açıkları çıkmaz.
Ama diğer şeyler hep onun kendi antrenmanları. Bunları hiç eksiksiz yapıyor. Ama normalde hani bu antrenmanlara ihtiyacı var mı? Hayır, yok normalde. Ama işte o özelliklerini, o yeteneğini çıkıp iyi kullanmak için o antrenmanları, o çalışmayı yapmak durumundasın.
Ryan Garcia, Flash, ne diyorsun?
Ryan Garcia çok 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 yetenekli bir çocuk. Eğer farklı düşünce yapılarına girmezse bence çok iyi bir yere gelebilir. Ama bu süreç tabii gösterecek bunu bize. Şimdi kendi özel hayatında nasıl hareket ediyor, neleri algılıyor, neleri algılamıyor. Bunlar da boksörün bir noktaya gelmesini çok etkiliyor. Sadece etrafındakiler değil, senin aslında kim olduğun çok önemli. Şimdi onu tam bilmiyoruz. Ryan Garcia aslında kim?
Ryan Garcia insanlar Instagram'da çok hızlı hareket yaparken, çok hızlı lapa çalışırken görüyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Yani tek gördükleri bence bu.
Evet. Evet. Yani şu şeyi çok iyi şu an. Popülaritesi çok iyi. Çok şey bekliyor insanlar ondan.
Bujin unik bir yer ve tek bir yer. Bundan sonra Ankara'da, Bujin'i İzmir'de görmek isteyen insanlar olabilir.
Evet.
Bujin'i yurt dışında görmek isteyen olabilir. Bunun hakkında söyleyeceğim bir şeyler var mı?
Şimdi tabii bu konuyla alakalı çok soru ve öneri geliyor bize. Hani şurada yok mu, burada yok mu şeyler geliyor, sorular geliyor. Direkt çok üzerinde düşündüğümüz ciddi bir projemiz var. O da Bujin'in şubesini açmayı düşünüyoruz ama dijital şube. Yani herkesin ulaşabileceği, herkesin her ülkeden, her şehirden isteyen herkesin bizim antrenman ve derslerimize, antrenman programlarımıza, derslerimize, hatta hocalar için verdiğimiz bu ellik tutma eğitimlerine bile ulaşabilecekleri bir tasarım yapmaya çalışıyoruz. Şu an bunun içerikleri hazırlanıyor. Bir dijital şube açacağız. Bujin'in web sitesine girdiğinde bir üyelik oluşturarak birçok içeriğe erişebilecekler. Hocalık eğitimleriyle ilgili, antrenörlük eğitimleriyle ilgili, ellik tutma eğitimleriyle ilgili bilgiler veya derslere erişebilecekler veya program köşelerine erişebilecekler. Bujin'e üye olup aslında oradan sürekli yenilenecek olan veya işte daha önce yaptığımız bütün çalışmalara erişimleri olacak. Bunu yapmak istiyoruz ki herkese şey yapabilelim, ulaşabilelim.
Ulaşabilirim.
Herkes de buradan bir şey görebilsin veya hani biz de buraya gelemiyor, hani bu ülkede değil ama işte çalışmak istiyor veya bizi seviyor, takip ediyor. Daha çok antrenmanlarla ilgili, resim dışında işte antrenmanlarla ilgili bir şeyler görmek istiyor, takip etmek istiyor. O zaman biz de açıkçası bunun farkına vardık. Birkaç senelik bir proje ama bir türlü şey yapamıyoruz. Yani hayatımızda fazla multitask olduğu için böyle birçok fazla işlerle aynen şey olduğumuz için aynen öyle.
Merak etme, şu an duruldunuz, korona var. Şu an her şeyi yapabilirsin.
Birazcık bunun üzerinde çalışıyoruz. Bunu da mutlaka yapacağız.
Evet arkadaşlar, geldik bizim klasiğimize. Her konuğumuzda olduğu gibi de Burak Uğur hocamızla da güzel bir söyleşi yaptık ve şimdi de ondan bir hediye isteyeceğiz. Takipçilerimize, seni takip edenlere, beni takip edenlere, bu videoyu izleyenlere gerekli açıklamayı bırakacağım YouTube linkine. Senden ne isteyelim?
Ben takipçilerinize sweatshirt, bu bizim herkesin almak istediği, <laughs> bulmak istediği kapşonlu sweatshirt'ümüz var. Ondan verebiliriz. 3 kişiye verebiliriz.
Arkadaşlar 3 tane Burak Uğur hocamızın Bujin'in sweatshirt'ünü YouTube linkinde aşağıda açıklamaları takip eden arkadaşlardan 3 tanesine çekilişte vereceğiz. Çekim arası sohbetlerinde Burak Uğur'la beraber. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kendine çok iyi bak.
Sen de.
Eyvallah.